Merhabalar efendim. Kötürüm ve baraslı hasta şükrü Bitlis evliyalarından Abdurrahman Tagi Hazretleri bir gün sevdiklerini anlatıyor. İsa Aleyhisselam yolda giderken ağaç altında oturmuş dua eden birisini görür. Adam, Ya Rabbi, zengin kullarına vermediğin nimetleri bana ihsan ettin. Bunun için sana sonsuz şükürler olsun diye dua eder. <clears throat> İsa Aleyhisselam bu kişinin baras, kör ve kötürüm olduğunu gördüm diyor. Ona sen hangi nimetler için bunu istiyorsun? Sana verilmedik bela kalmamış diyor. Kör kötürüm adam, kalbim Allah sevgisi ile dolu, para ile değil. Dilim Allah diyor, para değil. Bu yetmez mi diyor. Bu cevap İsa Aleyhisselam'ın çok hoşuna gidiyor. Eğiliyor ve adamın iki kaşı arasından öpüyor. O anda iki gözü birden açılıyor. Adam, sen İsa peygambersin diyor. Evet, ben İsa'yım. Allahu Teala'nın izniyle şimdi ayağa kalk diyor. Ve adam fırlayıp ayağa kalkıyor, turp gibi oluyor. Adam hemen secdeye kapanıyor. Bu defa Ya Rabbi, kör ve kötürümken bu azalarla günah işlemiyordum. Şimdi ihsan ettiğim bu sağlam azalarla günah işlemekten beni koru diye dua ediyor. İsa Aleyhisselam da amin diyor. Bir mübarek zat buyuruyor ki, insan demek muhtaç demektir. Allahu Teala'nın yarattığı her şeye gönlü biraz bağlandıkça Allahu Teala'dan o nispette uzaklaşır. Dolayısıyla insanın malı, mülkü arttıkça Allahu Teala'dan uzaklaşması artar. Eğer kalbinde Allah sevgisi varsa o mal, mülk fazlalığı zarar vermez. İmam Rabbani Kuddise Sirruh Hazretleri Mektubat-ı Şerif'te buyuruyor ki, bu kainatta yaratılan her şey insanın faydasına yaratılmıştır. Ancak insanoğlu muhtaç olduğu şeye kalbini ne kadar bağlarsa Allahu Teala'dan uzaklaşması da o kadar çok olur. Bu çok tehlikelidir. Eğer gönül yaratılanlara meylederse o çok fenadır. Çünkü Allahu Teala gönlü kendisi için, kalbi kendisi için yaratmıştır. Uzaklaşma artar, artar ve o zaman mahlukatın en kötüsü olur buyuruyor. Vesselam.